Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel ana ila kıyamı yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem şöyle buyurdu. Erba'un men kunne fihi ve kâne min qarnihi ila kademihi zunuben beddelahallahu hasenatin el-sidku vel-hayâ'u ve husnul hulku ve şükr. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurdu ki, dört haslet vardır ki bunlar kimde olursa o baştan ayağa günahlara dalmış olsa bile Allah bu günahları onun için hasaneye, iyiliklere dönüştürecektir. Hadis-i şerif günahkarlara hakikatta müjde vermektedir. Bir takım iyi ve güzel amellerin günahları yok edip hatta o günahları iyiliklere dönüştürdüğünden haber vermektedir. Hakikatta bu haber Kur'an'ın verdiği bir haberdir. Kur'an'ın teyit ettiği, onayladığı bir haberdir. Günahlar haseneye dönüşüyor. Allah Azze ve Celle kitabında şöyle buyuruyor. İlla men tabe ve amene ve amile amelen salihan feulaike yubeddulullahu seyyiatihim hasenatin.
Ancak tövbe edip de iman ve salih amel işleyenler istisnadır. Allah işte onların kötülüklerini iyiliklere çeviriyor. Açık ve net bir şekilde Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bir takım kötülüklerin salih amel ve iyiliklerle haseneye dönüştüğünü haber vermiştir. Bir başka ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle yine şöyle buyuruyor. İn tectenibu kebaira ma tunhavna anhu nukaffir ankum seyyiatikum. Nahyedildiğiniz, yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınır iseniz suçlarınızı örteriz. Yani beşer, kul Allah'ın haramlarından yüz çevirir ise, Allah'ın yasaklarından yüz çevirdiğinde Allah Azze ve Celle onun günahlarını örtmektedir, kapatmaktadır. Yine bir başka ayeti kerimede Allah Azze ve Celle yine şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. İman edip salih amel işleyenlerin kötülüklerini elbette örteceğiz. Onları işledi, işlediklerinden daha güzeliyle mükafatlandıracağız. O kötülüklerini affedip silip bağışlayacağız ve güzel bir şekilde onları mükafatlandıracağız. Günahları hasaneye ve iyiliğe dönüştüren amellerin en başı Ali Muhammed sevgisidir. Peygamber ve hanedanına olan sevgi günahları hasaneye dönüştürmektedir. Emirül Müminin Ali İbni Ebi Talib, İmam Hasan, İmam Hüseyin, zamanımızın İmamı İmam Mehdi salavatullah aleyhe olan sevgi günahları haseneye dönüştürmektedir. Çünkü bu sevgi insanı kötülüklerden alıkoymaktadır. Gerçek sevgi insanı tövbeye yönlendirmektedir. Gerçek bir İmam-ı Zaman dostu, Ali İbni Ebi Talip dostu günaha murtekip olduğunda hemen peşi sıra tövbe eder, istiğfar eder, Allah'a sığınır. Sevgi hakikatta budur. Gerçek sevgi insanı Allah'a götürendir.
İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah Azze ve Celle henüz balçık halindeyken ümmetimi bana gösterdi. Ümmetimin temsilini, misalini bana gösterdi. Adem aleyhissalatü vesselama bütün isimleri öğrettiği gibi bana da ümmetimin isimlerini öğretti. فَمَرَّ بِأَصْحَابِ رَايَةٍ فَاسْتَغْفَرْتُ لِعَلِيٍّ وَشِيعَتِهِ. Daha sonra bayrak sahipleri benim önümden geçtiler. Ben ise Ali ve Şiaları hakkında bağışlanma diledim Allah'tan. İnne Rabbi vaadeni fi şi'ati Ali ibn Ebi Talib hisleten. Rabbim Ali Şiası ile ilgili olarak bir haslet vaat etti bana, bir özellik vaat etti bana. Ashab sordu, gıyle ya Resulallah ve mahiye? Ya Resulallah, Allah'ın vaadi nedir sana? O haslet ve özellik nedir sana? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle el mağfiretu limen âmene minhum ve an la yugadira minhum sagireten ve la kebireten ve lehum tubeddilul seyyiati hasenat. Onlardan iman edenler bağışlanır. Kim Emirül Müminin Ali İbni Ebi Talib'in vilayetine sahip olup o vilayet gölgesinde tövbe istiğfar ederse Allah buyuruyor onu ben bağışlayacağım. O tövbeyi kabul edeceğim. Büyük, küçük hiçbir günah bırakmayacağım onda. Onlar için kötülükleri iyiliklere dönüştüreceğim. Bu istiğfarından sonra, bu tövbesinden sonra yaptıklarını iyiliğe dönüştüreceğim. Dolayısıyla Ali Muhammed'in sevgisi, Ehl-i Beyt aleyhimussalatü vesselamın vilayeti tövbelerin kabul şartıdır. Allah'a yönelmek isteyen Ali İbni Ebi Talib'in vilayetini Allah'a götürmelidir. Bir başka rivayette İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah Azze ve Celle Hazreti Davud aleyhissalatü vesselama şöyle buyurdu. Ey Davud, kulum günah işleyip bana geldiğinde, tövbe edip bana yöneldiğinde, daha sonra o günahı hatırladığında, utanıp haya ettiğinde o günahlarını koruyucu meleklere unuttururum. Bizim günahlarımızı, hayratımızı yazan melekler var. O melekler kayıt altına almaktadır. Ey Davud, kulum tövbe edip bana geldiğinde, ve günahlarını hatırladığında, utanıp sıkıldığında o koruyucu, o katip meleklerime unuttururum bunun günahlarını ve kötülüklerini iyiliklere döndürtürürüm. Yeter ki kuldan bir hareket olsun. Yeter ki kul samimi ihlasla Rabbim ben hata ettim, ben pişmanım diyebilsin. Samimi dönüşü gerçekleştirebilsin. İmanlı ve müminlerin hesabını bizzat Allah Azze ve Celle'nin kendisi görecektir. Kulların hesabını melekler görecek. Ama Allah Azze ve Celle mümin ve salih muttakilerin hesabını kendisi görecek. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allaha tebareke ve Teala iza erade en yuhasibel mu'mine a'tahu kitabehu bi yeminihi ve hasebehu fîmâ beynehu ve beyneh. Yüce Allah mümin kulunun amel defterini sağ eline verdiğinde kendisi bizatih onun hesap ve kitabını görerek buyuracak ki فَيَقُولَ عَبْدِ فَعَلْتَ كَذَا وَكَذَا وَعَلِمْتَ كَذَا وَكَذَا. Ey kulum, ey benim yarattığım bendem, böyle şöyle yapmadın mı sen? Bu günaha, bu günaha, bunlara bulaşmadın mı sen? Feyagulu, kul Allah'a der ki, Naam ya Rabbi kad fealtu zalike. Evet Rabbim, ben bu çirkinliklere bulaştım. Ben bu günahlarla yoğruldum. Biliyorum, yaptım bunları, ikrar ediyorum. Feyagulu kad gafertu leha ve ebdeltuha hasanatin. Allah Azze ve Celle şöyle cevap verecektir. Onların hepsini affettim ve onları iyiliklere dönüştürdüm ben. Tövbeyi geciktirmemek gerekiyor. Allah'a yönelmeyi, Allah'a kul olmayı geciktirmemek gerekiyor. Hiç kimse ömrüne garanti almamıştır. Hiçbirimizin elinde bu kadar yıl yaşayacağımıza dair bir garantimiz yoktur. Allah korusun, ölüm meleği gözüktüğünde, ölüm nişaneleri insanda zahir olduğunda tövbe geçersiz olacaktır. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men meşa fi hacetin ahihil muslim azallahullahu bi hamsetin ve seb'ine elfe melekin ve lem yerfa kademen illa keteballahu lehu haseneten ve hatta anhu biha seyyiaten ve yerfa'u lehu biha dereceten.
Mümin kardeşlerinin ihtiyacını gidermek için yola koyulan kimseyi Allah Azze ve Celle yetmiş beş bin meleğin gölgesi altına alır. Attığı her adımda Allah ona bir iyilik yazar ve bir kötülüğünü siler ve onun bir derece makamını yüceltir. فَاِذَا فَرَغَ مِنْ حَاجَتِهِ كَتَبَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ لَهُ بِهَا اَجْرَ حَجٍّ وَمُعْتَمِرٍ. Mümin, mümin kardeşinin ihtiyacını giderdi, bitti. Dönüşünde ise Allah Azze ve Celle ona bir hac ve ömre, kabul olunmuş hac ve ömre ziyareti, sevabı, eciri, mükafatı verir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bazı şeyler tövbeye vesiledir. Müminlere yardımcı olmak, insanların derdiyle dertleşmek, insanlara rahmet, şefkat elini uzatmak tövbeleri kolaylaştırmaktadır. Tövbelerin hızını artırmaktadır. Hadiste zikrolunan günahları iyiliklere dönüştüren hasletlerden ilki doğru konuşmaktır. Doğru konuşmak, yalan konuşmamaktır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allaha azze ve celle lem yeb'es nebiyyen illa bisidqil hadis ve edâil emâne ilel birri vel facir. Allah gönderdiği tüm peygamberler, yüz yirmi dört bin peygamberleri doğruluk üzere gönderdi. Ve herkese karşı, mümin gayrimümin herkese karşı doğru olup emaneti sahibi iyi de olsa kötü de olsa emaneti sahibine vermek üzere göndermiştir. Kâle men sadaka lisanehu zeka ameluhu. Kimin lisanı doğru olursa, ağzı temiz olursa, yani yalan konuşmaz ise amelleri temiz olar onun. Ne kadar önemlidir doğruluk, dürüstlük. Amellerin temizliği lisandan geçmektedir. Lisanımıza hakim olmalıyız. Dilimize yalan bulaştırmamalıyız. Bizler genelde insanların zahiri ve ibadetlerine bakarak dindarlık ve iyilik hakkında hüküm veririz. Karşı taraf çok namaz kılıyor ise, oruç tutuyor ise, hacca gidiyor ise, gece namazı kılıyor ise dindar olduğunu söylüyoruz.
Ama hadisler bize gerçek dindarlık ölçüsünü şöyle vermiştir. Gerçek dindarlık nedir? Gerçek iman nedir? Gerçek Allah'a bendelik nedir? İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La tenzuru ila tulu ruku'ir recul ve sucudihi. Kişinin uzun secdeleri, rükûlarına bakmayın, yanılmayın, aldanmayın, aldatmasın sizi uzun rükûlar ve secdeleri. فَاِنَّ ذَٰلِكَ شَيْءٌ اِعْتَدَهُ فَلَوْ تَرَكَهُ اسْتَوْحَشْ لِذَٰلِكَ. Buna adet edebilir ve bunu terk ettiğinde vahşete kapılabilir, tedirgin olabilir. وَلَكِنْ unzuru ila sıdkı hadisihi ve edai emanetihi. Karşı tarafın gerçek dindar olup olmadığını öğrenmek istiyor iseniz onun doğru konuştuğuna ve emanet hakkındaki hassasiyetine dikkat edin. Doğru konuşuyor ve emanettar biri ise o mümin kimsedir. O imanlı bir kimsedir. Hakikatta hadislerin buyruğuyla doğruluk imanın direklerinin en sağlamıdır. En güçlü direği imanın doğruluktur, dürüstlüktür. Yalan konuşmamaktır. Doğruluk imanın başıdır. Cesedin baştaki konumu neyse doğruluk da imanda o konuma aittir. Hakikatta doğruluk saadet vesilesidir, kurtuluş vesilesidir. Allah Azze ve Celle hepimize doğruluğu nasip eylesin.